Herkese Münih'ten merhaba, ben Doğacan. Enginarların Bile Kalbi Var YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün İtalyanların meşhur ekmeği focaccia yapacağız. Üstünü dilediğiniz malzemelerle aslında süsleyebilirsiniz. Ben de birazcık orijinalinden farklı süsleyeceğim. Ben bu tarifi daha önce Münih'te çalıştığım bir İtalyan restoranında sıkça yapardım. Misafirlerimiz tarafından da oldukça sevilirdi. Yapması oldukça kolay ve de hızlı. Sadece yarım saat mayalamaya ihtiyacımız olacak. Yarım saatte pişireceğiz. Toplamda bir saat içinde hazırlayabileceğiniz çok lezzetli ve kolay bir ekmek. Dilerseniz hemen malzemelerle başlayalım. Daha sonra da yapılışına geçelim. Focaccia için ihtiyacımız olan malzemeler şöyle. 250 gram elenmiş un, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı irmik, 1 yemek kaşığı polenta. Eğer polenta bulamazsanız 2 yemek kaşığı irmik de kullanabilirsiniz. 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanacağız. Normalde orijinalinde focaccia'nın taze biberiye, domates ve de zeytin kullanılır. Ancak ben biraz daha farklı hazırlamak istedim. O yüzden dereotu, frenk soğanı, zeytin, kuru domates, çörek otu, top kekik ve biraz da kuru biberiye hazırladım. Toplamda yaklaşık 2-3 çay kaşığı da tuz kullanacağım. Dilerseniz hemen yapılışına geçebiliriz. Focaccia yapmaya hamurla başlıyorum. Öncelikle unu kaseme aldım. Yarım saat kadar mayalayacağız. Daha sonra mayayı ilave ediyorum. İrmik ve polenta ve tuzun yarısını ilave ediyorum. Daha sonra kalanını da üzerine serpeceğim. Ortasını çukur yapıp suyu ve zeytinyağını ekliyorum. Malzemelerde suyu saymayı unuttum. Kusura bakmayın. 150 mililitre kadar da ılık su kullanacağım. Ve de zeytinyağının yaklaşık olarak gene yarısını kullanacağım. Diğer kısmını da kabı yağlamak için ve üzerine sürmek için kullanacağım. Şimdi hamurumu yavaş yavaş spatula ile daha sonra da elimle yoğuracağım. Güzel elastik bir hamur elde edeceğiz. Kabardığı zaman da oldukça pofuduk, yumuşacık bir hamur olacak. Ekmeğimin hamurunu hazırladım. Şimdi yarım saat kadar mayalanmaya alacağım. Birazcık daha zeytinyağı gezdirebiliriz üzerine bu aşamada. Üzerinde bir bezle örtüp yarım saat bekletiyorum. Daha sonra da diğer malzemelerle üzerini süsleyip fırına vereceğim.
Ekmeğim mayalandıktan sonra pişireceğim kabı da önceden zeytinyağıyla yağlıyorum. Bütün tabanını. Birazcık da tuz serpeceğim. Focaccia bol bol zeytinyağı istiyor. Şöyle tuzu da serpiştiriyorum. Kalanı da üzerine serpeceğim. Ekmeğimiz mayalanırken fırını da 200 dereceye alt üst şeklinde fansız ayarlayalım. Önceden ısıtalım. Yaklaşık 10 dakikada ısınmış olur. Ve yarım saat doldu. Şimdi bakalım güzel mayalanmış mı? Yaklaşık 1,5 katına çıkmış. Evet, yumuşacık. Şimdi pişireceğim kaba alıyorum. Daha sonra da üzerini süsleyeceğim. Pişirme kabını aldıktan sonra hamuru pişirme kabının tabanına güzelce yayacağım. Bütün tabanı kaplayacak şekilde düzeltiyorum. Ekmek hamurumu tabana yaydıktan sonra spatulanın ucuyla şöyle minik minik sanki parmak ucu etkisi verecek şekilde delikler açıyorum. Şimdi ekmeğimi süslemeye başlıyorum. Dediğim gibi bu orijinalinden birazcık uzak bir süsleme ama dilediğiniz gibi aslında ağız tadınıza göre, damak zevkinize göre dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Domatesleri yerleştiriyorum. Birazcık şöyle bastırıyorum içine gömülsün diye. Soğanları da gene gelişigüzel. Kestiğimizde her dilime gelecekmiş gibi düşünerek yerleştiriyorum. Frenk soğanı normal soğan kadar baskın değil ancak aroması çok güzel. O yüzden böyle hamur işlerinde kullanmayı seviyorum. Birazcık da bizim damak zevkimize yakın olsun diye ben çörek otu kullanacağım. Kuru biberiyeler. Top kekik. Top kekiği biraz parmak uçlarınızla ezmeniz gerekiyor.
Ve zeytinleri de en son yerleştiriyorum. Yine kestiğimizde her dilime gelecekmiş gibi düşünebilirsiniz. Ve kalan tuzumu da şöyle serpiyorum. Dilerseniz deniz tuzu da kullanabilirsiniz. Birazcık daha zeytinyağı. Ve ekmeğim fırına gönderilmeye hazır. Fırınım ısındı. 200 derecede yarım saat pişireceğim. Focaccia'yı fırına gönderdim. Yarım saat ayarlıyorum. Dilerim focaccia tarifimi siz de evde denersiniz ve de benimle yorumlarınızı paylaşırsınız. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.